Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber asansör yapımını göstereceğim. Bunun için herhangi bir blok, benim ilk elime arı kovanı geçtiği için veya daha düzgün bir blok alayım. Şöyle. Evet arkadaşlar. Sandıklarımızı diziyoruz. Böyle. Ne kadar yukarı çıkacaksak o kadar dizmeni yeterli. Ardından diğer tarafına da eşit şekilde diziyoruz. Arkadaşlar yan yan sandık olsaydı bu bug'ı yapamazdık hiç. Bu da bir yapım hatası. Sondaki küçük yeri de yapalım. Arkadaşlar şimdi bir sandık kırıyoruz. Onun yerine bir blok koyup su kovasını koyuyoruz. Ardından yavaşça geçip sandığın olduğu tarafa doğru. Şimdi eğilerek o sandığı koymamız gerek. Ama o sandık oraya koyulmaz ki. Neyse arkadaşlar, biz farklı yönlere koyacağız. Şöyle koyacağız. Ve şimdi uçma modunu kapatıyorum ve bildiğiniz gidiyorum. Aynı şekilde buradan değil, aşağı doğru da inebilirsiniz. Dikkat edin de sandıkları açmayın. Şöyle gidersiniz. Hızlıca iniyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.